Liberalizmle demokrasi ayrı şeylerdir Aziz. E, demokrasi diyelim ki futbol, basketbol gibi oyunun adı.
Tabii hocam. Evet.
Liberalizm ama nasıl sosyal demokrasi var, muhafazakar demokrasi var, liberal demokrasi var. O da oyundaki taktik. Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
E, dolayısıyla e, liberaller diğer milliyetçiler gibi, sosyal demokratlar gibi, işte dini siyasete alet edenler gibi devletin ona da karışsın, buna da karışsın, devlet daha iyi bilir diye bir zihniyeti yoktur. Bizi onlardan ayıran temel fark budur.
Tabii.
Bireycilik, liberalizmin bireycilik ilkesini. E, mesela milliyetçi muhafazakarlar her şey millet için der. Millet odaklı siyaset yaparlar. Kanun yap- dinlersen onları işte.
Evet.
E, Türk milleti her şeyden önce gelir. Millet önce gelir. E, dincilere bakıyorsun, tarikat önce gelir, yok e, cemaat önce gelir, ümmet önce gelir. Tamam mı? Milletin adı geç, bireyin adı geçmez.
Evet.
E, şeye bakıyorsun, sosyal demokratlara toplum derler. Çünkü sen tek başına bir hiçsin. Onun için devlet çok önemlidir.
Toplum.
Devlet senin adına karar verir, doğruyu bilir. Liberaller böyle düşünmez. Her şey bireydir. Birey kendisi için en doğru olanı bilir.
Evet.
Bilemezse kime soracağını bilir. Ankara'daki bürokrat, devlet memuru, efendim hasbelkader milletvekili seçilmiş bir adam benim için, ailem için, e, çevrem için, çocuklarım için neyin doğru olduğunu bilmesine imkan yoktur. Batı'da bir şey var. Beni benden koruma kardeşim der.
Evet. <laughs> Çok güzel bir laf.
Beni benden koruma. Yani akşam ondan sonra içkimi alıp da içebilirim. Veya bir konsere de gidebilirim.
Evet.
Orada bir şişe bira da içebilmeliyim. Veya e, ne bileyim e, şimdi demin dediğim gibi sigara örneği verdim.
Evet.
Veya bırak bunları e, özgürlükler konusunda. Yani be, be, ben bir, fi, bir fikir geliştiriyorum, onu yaymak istiyorum. Sen bu insan çocuk mesela anayasada çocukları koruma diye bir şey var kardeşim.
Evet.
Yani Batı'da olmayan saçmalıklar bu ülkede var. Neymiş? Gençleri kötü alışkanlıktan koruma. İşte sigaraları buzluyor. Yok bir kadeh adamın ağzından duman çıkıyor, o sigarayı buzluyor salak.
Ha bir de tahrik ediyor ama. Yani o buzlu buzlu görünce merak ediyor.
Ha, bir de merak uyandırıyor gençler.
Tabii yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Beni benden koruma. Ben çocuğumu korurum gerektiği gibi. Anlatabiliyor muyum?